Alo?
Benim Naciye. Günlerdir öldürtmeye çalıştığın Celal. Konuşsana.
Neredesin sen?
Bana bir şey yapamazsın. Artık eskisi gibi değilim Naciye. Benden kork. Duydun mu? Çok yakında tekrar görüşeceğiz.
Neredesin sen? Neredesin?
Çıkabilirsin.
Yanına geleceğim, konuşacağız. Ha,
Naciye Hanım ve kızıyla ilgili gerçek açığa çıktığında ortalık çok karışacak.
O çok güvendiği ailesi darmadağın olacak.
Naciye Hanım bu yıkıntının altından kalkamaz.
Bu bana yetmez. O kadın acı çekecek. Gün be gün daha fazla acı çekecek Ethem. Bana çektirdiklerinin çok daha fazlasını yaşadığını göreceğim. Nefes aldığı her gün evlatlarının hasretiyle yanıp tutuşacak. Hiç kimsenin yüzüne bakamayacak. Hiç kimse.